Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle V S atacağız. Arkadaşlar kardeşimle şu an arkadaş olacağız. Kardeşim kendi profil adını falan çekiyor arkadaşlar. Sıfır hesap açtık. Nus aldı arkadaşlar.
Evet. Al.
Yani arkadaşlar Nus aldı. Sıfır, sıfır hesap açtık. Gelin hep beraber şunu yapalım. Sonrasında direkt kardeşimle V S'ye geçelim.
Hayır abi, beni satmayalım.
Şimdi şimdi çiçeğin sözlerine bakalım. Ama V S atmak zorunda bu bu videoda kardeşimle V S atmak için bu videoyu tasarlıyorum arkadaşlar. Üst üste üç tane video atıyorum arkadaşlar. Yani sizin için karşılığında abone isterim arkadaşlar yani. Allah Allah. Şimdi çiçeğin sözlerine bakalım.
Ya arkadaşlar ben hmm,
V S atacağız. Başla.
e, arkadaşlar yani ben hmm, ya ya söyleme ya.
Çiçek çok iyi oynuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz çiçekle bir arkadaş olalım. Çiçek getir.
Bir dakika abi, şu karakterimi Dur dur dur.
Ya getir hemen ya.
Yok, B B değil.
Hemen.
Hangi?
Ya arkadaşlarımızı bekletmeyelim lan. Ya.
Tamam ya abi.
Arkadaşlar ama biz şöyle bir karar aldık. Şey, e, Çiçek Kenji ve Moel oynayamıyor. Ben Angelo'yla ve Janet'le oynayamıyorum arkadaşlar. Yani onları açamayacağız. Bilginiz olsun. Çiçeğe falan demeyin. Kenji'yle falan oyna falan filan işte arkadaşlar. Öyle demeyin yani. Şimdi arkadaşlar hemen olayım. Şuradan takım kodu oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Çiçekle arkadaş olacağız. İki dakika, bir dakika arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, hep beraber kardeşimle arkadaş olduk. Şimdi hesaplarımızı göstermeyeceğiz. Şimdi ben Çiçek.
Heh.
Şimdi bir dakika. E ben şimdi nasıl yapacağız?
Ne?
Arkadaş şimdi seni bir atıyorum. Arkadaş nasıl olacağız ya? Arkadaşlar. He ver şimdi.
Bir dakika şunu açayım bir dur.
Tamam açıldı. Arkadaşlar durun. Ee, iki dakika hemen. Arkadaşlar video devam ediyor. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Çiçekle ve Esat. Haydi bakalım, Çiçek karşıda. Ben de karşıdayım arkadaşlar. Şimdi karakterimizi seçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar karakteri seçtik. Arkadaşlar çok iyi karakter gördüğünüz gibi. Karakteri seçtik arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar şuradan şey yapacağım. Evet, sesleri kapatalım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan bir tane açalım. Bakın.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen karakterimizi seçelim arkadaşlar. Kim olsun? Arkadaşlar ben iyi bir oyuncu biliyorum. Ben bununla pro oynuyorum arkadaşlar. O da bu karakter. Ben hazırım Çiçek.
Tamam abi, ben seçiyorum.
Sınırsız ulti yok.
Hı hı.
Arkadaşlar. Çiçek şeyi, etkinliği değiştir.
Ne?
Etkinliği değiştir.
Tamam, değiştireceğim.
Ben sana göstereceğim, onu yap. Etkinlik önereceğim sana, onu yapacağım.
Hı hı.
Arkadaşlar hemen etkinliği önerelim. Ödül avı oynayacağız. Arkadaşlar etkinliği ödül avı yap. Çiçek. O sırada biz de mega kutu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Omega uf dört. Ana iki defa parladı. Hadi bir daha yok ya. Arkadaşlar Çiçek o yapana kadar e, şey biz yapalım. Biraz açalım. Yaptın mı Çiçek?
Yapmadım.
Oo işte. <laughs> Arkadaşlar hemen omega kutuya girelim. Neyse boş verin arkadaşlar. Aş çok iyi bir karakter. Ama Aş
Allah, yanlışlıkla çıktım.
Düelloya girsene Çiçek. Düello yapalım.
Dur ya.
Düello yap. Düelloya gir hemen.
Tamamdır, karakterimi seçtim. Duello.
Düelloya gir. üç tane karakter seçeceğiz orada.
Fırtına avukat.
Arkadaşlar
Dello. Dur. Hı.
bas düelloya.
Savaş. Savaşçının yolunu mu alacağım? Gizli yılan.
Bakayım. Tamam evet. Açtın değil mi?
Hı hı.
Birinci karakterimi seçtim arkadaşlar. İkinci karakterimi şuradan sert bir oyuncu seçelim arkadaşlar. Hemen en sevdiği kostümü alayım. Bu kostüm çok iyi arkadaşlar. Bence çok havalı bir karakter. Sizin fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Hemen bakalım. Uf, bir havalı daha karakter buldum ama onu kullanmayacağım. Bakalım. Hemen arkadaşlar. Uf, arkadaşlar hemen alıyoruz bunu. Şu havalılığa bakın arkadaşlar. Hemen güzel bir de kostüm alalım. Çek, hazır mısın?
Hazır değilim.
Hadi artık arkadaşları bekletme.
Karakterimi güçlendiriyorum.
Arkadaşlar hemen şunları da yapayım. Ama hadi.
Dur dur.
Duruyorum ben. Arkadaşlar çiçeği.
Tamam.
Ya güçlendirme, zaten güçlü gözüküyor orada çiçek.
Bir dur.
Ya çiçek hadi. Hadi ki. Hadi güçlendirme, zaten gözüküyor. Hadi sene.
Bir dur.
Yayını kapatırım bak. Arkadaşlar çiçeğe bir şey deyin ya.
Bir dakika arkadaşlar, durun bir. Şunu da güçlendireyim. Ha.
Ya güçlendirme zaten bir hep hiper şarjı geliyor, çiçek geliyor geliyor.
Tamam arkadaşlar, hazırım.
Hazırsın.
Hı hı.
Tamam hazırım ben de. Arkadaşlar şimdi çiçeği nasıl yeniyorum görün. Evet arkadaşlar, yeneceğim içinde karakterler gelmiş. Şimdi ben şöyle bir hazırlanalım. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar hemen. Aa, çok güzel. You are sent me. Gel gel gel. Hop. Boom boom. Arkadaşlar bu, bu beni yeneceğini sanıyor. Arkadaşlar yani rezil olmak istemiyorum. Şimdi görür o. Gel gel. Ben sana biraz oyun oynayayım. Gel gel. Hiper şarjı var lan. <laughs> Hiper şarjı var lan. Allah sen lazım. Hop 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 hop. Arkadaşlar kolay bir, bir maçtı benim için. Şey yükseltmene gerek yok. Yani yükselt, yükseltmezsen de bunlar geliyor zaten. Arkadaşlar şimdi bir maça daha girelim. Şimdi Aha arkadaşlar. Çiçek bu karakteri unuttu.
Bu karakteri hatırladım.
Kim?
Seninkini dedim ki.
Tek bunu değiştireceğim arkadaşlar. Hazırım ben. Arkadaşlar ben güçlü bir oyuncuyum yani. İsteyen adını versin, nerede yeneyim arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Havada atlıyorum arkadaşlar.
Hazırım.
Hadi arkadaşlar şimdi çiçeği benzeyelim. Çiçek iki tane aynı şeyi seçmek yok. Ben sana bir de bir kere Squeak'i unuttum dedim bir kere. Onu değil. Nerede bir kere? Evet arkadaşlar Squeak çok iyi oyuncu. O yüzden bunu seçtim. Seçmemin sebebi de bu yani. Şimdi görürsün.
İlk.
Arkadaşlar. O bakıyor arkadaşlar. Saymam. Gel gel. Ama arkadaşlar Kenji ile beni yenebileceğini sanmıyorum. Denesin. Denemesinde müsaade var. Gel. Hop hop. Çima bum stop bum to stop stop.
Ama bir sus ya. Öyle sevmiyorum. Bak oyundan çıkarım.
Arkadaşlar çok iyi yendim çiçeği. Şimdi arkadaşlar çiçek istediği bir mod. İsteyen bir kere daha yenelim onu. Ama çiçek aynı karakteri seçmek yok.
Hadi son.
Hayır.
Son.
Üç tane aynı karakter, iki tane aynı karakter, tek bir tane seçebilirsin. Bir tane karakter seçebilirsin hepsini. O zaman ben de hepsini en güçlü Kenji yapayım.
Hadi son.
Tamam ben de hepsini Kenji yapayım o zaman. Tamam yaptım. E haksızlık oluyor.
Draco.
Bir kere Draco sana saplar. Gel gel. Gelmekten korkuyor daha. Onu boşa yere kullanma. Tamam. Müsaade.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar.
Bu arada bu son tura ben başka oynamam.
Evet arkadaşlar, bu turdan sonra bırakacağız.
Hayır, bundan sonra.
Evet. Arkadaşlar kendini bir... Tövbe. Nerede o? Arkadaşlar şimdi beni yensin de görelim bakalım.
Hadi bakalım.
İkimiz de sona kaldık arkadaşlar.
Ve ben kazandım.
Arkadaşlar zaten bu şarkıyı ben kazandım.
Arkadaşlar zaten ben bu son tur demiştim.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay. Allah.